Koçluk sistemi para tuzağı mı? Koçlar hangi durumda fayda sağlar? Koçluk sistemine dair doğru ve yanlışlar neler? Merhaba arkadaşlar, bu videoda size koçluk sistemi ile ilgili videonun başında söylediğim konulardan bahsedeceğim. Tamamı için söylemiyorum ama koçluk sistemindeki çoğu koç faydasız arkadaşlar. Gelin nedenlerini sıralayalım. Öncelikle koçluk hizmetlerinin kalitesi değişkenlik gösteriyor. Her koç aynı deneyime veya bilgiye sahip olmadığı için öğrenci yeterli katkıyı alamıyor. Özellikle tecrübesiz, bu işi ilk defa yapacak olanların büyük çoğunluğu öğrenciye yarar değil zarar getiriyor. İkincisi, bazı koçlar öğrencilerin hedeflerini doğru bir şekilde belirlemelerine yardımcı olamıyorlar. Bu da öğrencinin motivasyonu ve çalışmalarını olumsuz etkiliyor. Üçüncüsü ise her öğrencinin öğrenme tarzı farklıdır biliyorsunuz. Ancak bazı koçlar bireysel ihtiyaçları göz önünde bulundurmadan genelleştirilmiş yöntemler ya da kendi kullandıkları yöntemleri sunabiliyorlar. Bu da öğrencilere yarar sağlamaktan çok onları hayal kırıklığına uğratıyor. Dördüncüsü, bazı koçlar öğrencilerin motivasyonunu arttırmak yerine yalnızca bilgi aktarımı yapıyor. Motivasyon eksikliği olan ya da farklı sorun olan öğrenciye sadece ders çalış, şöyle çalış, böyle çalış demek fayda sağlamaz. Bu nedenle öncesinde bazı öğrencilere farklı desteklerin sağlanması gerekebiliyor. Örneğin psikolojik desteğe ihtiyacı olan öğrencilerle karşılaşabiliyoruz. Bu desteği sağlayacak yeterliliğe de her koç sahip değil maalesef. Bir diğer konu ise şöyle arkadaşlar, bu madde her üniversite öğrencisi için geçerli değil. İşini hakkıyla yapanlar vardır ama örnekleri olduğu için paylaşmak istedim. Üniversite öğrencileri kendi dersleri ve sınavlarıyla uğraşmak zorundalar. Bu durum koçluk yaparken öğrencilere yeterince zaman ayıramamalarına neden olabiliyor. Bu nedenle üniversite öğrencisinden koçluk almak bir handikap olarak karşımıza çıkabiliyor. Bir başka sorun da şu, bazı öğrenciler koçlarına aşırı bağımlı hale gelebiliyorlar. Bu durumda da kendi başlarına karar verme yetenekleri zayıflıyor ve her adımda koçuna sormak zorunda hissedebiliyor. Hal böyle olunca ilerleme kaydetmek zorlaşıyor. Bir nevi bürokratik bir süreç gibi düşünebiliriz bunu. Bir karar alıp uygulamaya geçeceksiniz ama önce bir yerden onay almak zorunda kalıyorsunuz. Bu da zaman kaybına sebep oluyor. Tabi bir de bu işin maddi yükü var arkadaşlar. Yanlış bir seçim yaptığınızda paranız boşa gidebiliyor. Bu yüzden eğer kendinize bir koç bulacaksanız mutlaka iyi araştırın. Daha önce ondan koçluk alan kişiler varsa ulaşın ve bilgi alın. Bazen sadece YouTube'dan ücretsiz bir şekilde sınava hazırlanmak bir koçtan daha fazla katkı sunabilir size. Çok ihtiyacınız yoksa bu seçeneği de değerlendirin. Son olarak da şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ben koçluk yapmıyorum, bunu belirteyim. Sonra kendini öğrenci çekmek için böyle diyorsun denilmesin. Genelde bu tarz konuşmalar sonunda benim sistemim şöyle, ben böyleyim gibi ifadeler kullanarak öğrencilerin aklı çelinebiliyor. Benim amacım bu sistemdeki açıkları ve sorunları size göstermek. Alacağınız kararlar tamamen sizi bağlar. Sadece iyi araştırın ve ona göre hareket edin. Peki siz koçluk sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.